Savaş düzen getirmedi, yoksa kazanmak yetmez. Metehan yargı sahnesinde tarafsızca karar verirken, töre Metehan'ın kılıcından keskindi, zengini de askeri de boyun eğerdi. Halk huzur içinde bir çadırda, vergiler düzenli toplanıyor. Töreyle kurulan bir düzen, otorite değil, adaletle büyüyen bir devlet. Metehan, devleti sadece ad üstünde yöneten değil, ruh veren kişiydi. Adalet yoksa devlet yoktur. Serinin devamı için takipte kalın.